Güller diyarı memleketimden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet Fatime Esra.
Efendim.
Bugün ne yapıyoruz?
Gül topluyoruz.
Evet, gül toplayacağız arkadaşlar. Isparta'nın gülleri.
Toplamaya başlıyorum.
Toplamayı gösterelim mi arkadaşlara?
Arkadaşlar dur bekle.
Evet, gülü tutuyoruz.
Dur. Ben göstereceğim.
Tamam, gülü tutuyoruz.
Bakın gölü tutuyoruz. İçine şöyle kıvırıyoruz. Zaten kendisi çıt diyor.
Evet, çıt diyor, kopuyor, değil mi? O şekilde güllerimizi topluyoruz.
Hızlıca yapalım.
Tenekeye dolduruyoruz.
Bazen güllerin yaprak.
Aslında sabah çok erkenden gelinmesi gerekiyor. Güllerin bu kadar açmaması. Çünkü yağ oranı düşüyor. Güller güneşi gördüğü zaman yağ oranı düşüyor. Karşılıklı olarak geçiliyor gülün arığına.
Aa,
Evet, gördüğünüz gibi Fatime Esra bu tarafta. Hayır Nisa o tarafta ama göremiyoruz. Hayır Nisa. Bir el salla. <laughs> Topluyor musun?
topluyorum.
Aferin, topla bakalım.
Ya bunlar da çok örümcek var ya.
Nerede örümcek?
İşte küçükler gözle görülmeyecek kadar. Aa,
Bir şey olmaz. Küçücük örümcek seni yemez, böcek.
anne.
Ne oldu?
Bunu kopar, ne var?
Ne var?
Diken var.
Dikeni. <laughs> Evet, koparıvereyim ben onu.
Benim hiç elime dikeni batmıyor.
Evet arkadaşlar.
Şuraya. Elime dikeni batmıyor. Ve babaanne neden bana dikeni batmıyor?
Bakın. Isparta gülü.
Batmasın kızım, battım acı.
Mis gibi kokar. Oo, çok güzel kokuyor.
He. Oh.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Hay Nisa. Evet.
Bana birisi ya.
Fatime Esra küçükken ben gül toplamaya gelmiştim. Fatime Esra evdeydi. Ve ben eve gittiğimde anne sen ne kadar güzel kokuyorsun, ne süründün demişti bana. Ben de gülden geliyorum anneciğim, gül kokuyorum demiştim. <laughs> Hatırlıyor mu bilmiyorum. Hatırlıyor musun Fatime Esra bunu? Daha çok küçüktü çünkü hatırlamıyordur.
Gel babaanne. Kaç yaşındaydın?
Çok küçüktün.
Kaç yaşındaydın?
2,5 falandır belki de.
Babaanne sıkıldım şundan.
Ne oldu ya? <laughs> Ama güneş geçer kafana.
Al biriniz şunu taksın.
Ne yapsın sağ ol.
Ne yapacağım?
Kenara koy. Yere.
Şuraya koyayım.
Yere koy.
Sıcak olur kızım, gel.
Yok ya.
Burası biraz güneşli oluyor.
Ne oldu? Gül <laughs> diken battı.
Gülün diken olur gayet.
Gülü seven dikenine katlanırmış.
Ben seviyorum.
Seviyor musun gülü? Gülü kim sevmez.
Ben kocaman bir örümcek var mı diye bakıyorum, bakıyorum öyle alıyorum. Anne daha olmamışlarından da alalım.
Örüm.
Kahvede suyun yanına koyarız.
<laughs> Evet arkadaşlar, geçen sene şu tomurcuklardan toplamıştık biz. Kuruttuk ve kahvelerin yanında suyun içine atıyorsun.
Anne, anne dedem gibi de çekecekmişsin.
Çok güzel kokuyor.
O su içilebiliyor. Anne, dedem gibi de çekecekmiş.
Efendim?
Facebook ne?
YouTube'a çekiliyor.
Sen YouTube'a koyduk onu gittin dura kopayım.
Allah!
Ne oldu?
Örümcek.
Arı olabilirse örümceği boş ver de. Arı olursa ona dikkat et. Elin sokar.
Bir sürü diken battı.
Bir sürü diken. Dikkatli et.
Ay.
Çok mu içinden alıyorsun? Her neyse sen.
Oh.
Oh. <laughs> Dur ben alayım onu. Onu ben alayım.
Bunları da alayım mı?
Hayır. Küçükleri almıyoruz. Büyük açanları alalım.
Anne ya. Büyükleri babaannem bitirmiş olmuş ama. Babaanne
Bir sürü gül var her yerde.
sen başka bir yere geç.
Niye kızım?
Biz yapacağız burayı. Bir sürü küçük örümcek vardı.
Fatime Yusra'yı görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Örümcekten korkuyor.
Var mı?
Örümcek de yok aslında. Çok küçücük bir böcek var yani.
Anne bak diken batıyor.
Çok küçük. Tamam onu at her Nisa.
Çek, çek, çekemiyorum.
At. At yere. Diken battı. Dikkat et.
Ama ben daha büyük
Evet. Kuş sesleriyle gül topluyoruz. Evet arkadaşlar. Topladığımız gül sıraları bu şekilde yemyeşil oluyor. Bu şekilde toplanmamış güllerimiz. Bir çuval gülümüzü topladık neredeyse. Fatime Yusra, gülleri gösterecek misin arkadaşlarımıza?
göstereyim. Bir dakika. Şöyle bir gösterme şekli yapayım.
Oo! <laughs>
Çok güzel.
Bakayım Fatime Yusra. Çuvalın içindeki gülleri göster.
Göstereyim.
Evet, bir sürü gülümüz oluştu arkadaşlar. Bakın bir çuvalı neredeyse yaptık yani.
Evet arkadaşlar, şimdi elimde bakın güller var.
<laughs> Gülleri saçıyor arkadaşlar Fatime Yusra. Çok geldi galiba. Oo! <laughs> Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin ter kokusu gül kokusu değil mi Fatime Esra? Bizim terimiz pis kokuyor ama Peygamber Efendimizin teri gül kokuyormuş.
Bak örümcek.
Örümcek mi? Nerede kızım örümcek? Evet, yere döktüğün gülleri topla artık Fatime Esra, <laughs> bir zahmet. <laughs>
Bakalım.
Evet, bakarak topla.
Anne.
Biraz Hayri Nisa'yı çekip geleyim ben. Hayri Nisa babası ve dedesiyle diğer arıkta gül topluyor.
Dur ben götürebilirim. Dur anne bekle. Ben götürsem.
Gerçekten çalışkan bir çocuk.
Anne ben götürsem Arşgil'in yanına telefonla. Ben çekeyim çekeceğim.
Bakın.
Yok keşke ben götürseydim.
Tam da orada.
Hiç götüremedim ama ben.
Babasıyla gül topluyor.
Ver hadi telefonu ver. Evet arkadaşlar. Hayriş burada. Bakın. Şimdi sen göreceğim. Evet. Şimdi Hayruş. Ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum. Arkadaşlarım merhaba dedin mi?
Dedi.
Demedim.
Dedin ya. Hayri Nisa, bir tenekeyi sen mi doldurdun? Bu tenekeyi sen mi doldurdun?
İkimiz doldurduk babam.
Babanla ikiniz doldurdunuz.
Böcek var mı içinde? Yok.
Bak, hiç korkuyor mu? Böcekten falan hiç korkmuyor.
Var mı? Var mı böcek?
Gayet güzel topluyor.
Var mı?
Yok tabii ki de.
Ben bakalak yapmıyorum çünkü. Yok da olabilir, var da olabilir.
Var da olabilir, yok da olabilir. <laughs> Çünkü hiç dikkat etmiyor. <laughs> Sadece gül toplamaya odaklanmış. Hayri Nisa, erik toplayacak mı? Neden? Gel toplayalım erik. İşlek Hayri Nisa. Evet arkadaşlar, erik toplamaya bile gelmiyor. Gül toplayacakmış. Biz Fatime Esra ile toplayalım eriklerimizi. Dalından koparalım. Var mı Fatime Esra erik?
Var çok.
Çok mu?
Çok da değil işte. Normal.
Evet. Daha küçükler ama baksana.
Evet.
Çok küçükler.
Toplayayım mı?
Biraz toplayabilirsin yiyeceğin kadar.
Ben yemeyeceğim.
Yemeyecek misin? O zaman çok toplamayalım.
Aa! Çizme diken battı çıktı.
<laughs> Battı çıktı.
Allah! Düşüyordum kız.
Erikler daha minicik.
Evet, daha çok küçükler.
Ama bizim bucakta çok var. Hem de büyümüş değil mi?
Evet, büyümüşler. Babası dün toplayıp geldi.
Bakın şurada.
Bakayım. Evet arkadaşlar, eriklerimiz de olmuş. Gül toplarken biz her zaman erikleri de toplarız. Karnımızı bir nebze doyururuz diyelim.
Köy dünyası.
Köy dünyası. <laughs> Köyde yaşam bu şekilde arkadaşlar. Hava mis. Tertemiz.
Güller. Hep iş bitmez.
Güller mis. Çok güzel kokuyor.
Ve işler bitmez.
Kuşların sesleri.
İşler bitmez değil mi?
Gelip görmenizi tavsiye ederim. Isparta Kılıç Köyü.
Kılınç Köyü.
Son araya geldik arkadaşlar. Fatime Esra, Hayri Nisa. Şu tomurcuklardan toplayın da kahve yapalım.
Ben zaten topluyorum.
Kahvenin yanında içelim. Bakayım. Evet, bu şekilde. Hayri Nisa, sen gül mü topluyorsun? Tomurcuk topla bakalım.
Hayır.
Neden? Tomurcuk topla. Bakayım anneciğim. Biraz daha toplasak yeterli herhalde.
Ay. Oyalam oy.
O yana mı? Yoruldun mu artık? Ha? Belin ağrıdı mı? Neden?
Daha yeni başladık.
Çünkü toplamadı arkadaşlar. Bu kadar gülü biz topladık. Fatime Esra oyun oynadı. <laughs> Ama Hayri Nisa topladı. Yoruldun mu anneciğim sen? Hayri Nisa? Evet, o yorulmuş olabilir. O topladı çünkü. Bitirene kadar topladı.
Yeter mi?
Yeterli. Evet, bu şekilde topladık.
Herkes buraya gelir. Nereye koyayım?
Kahvemizi içeceğiz, suyumuza koyacağız.
Nereye koyayım? Peki.
Evet, suyun çıkan yerini bulacağız arkadaşlar. Devam edelim. Su akıyor bakın. Arıktan su akıyor. Bununla bahçeleri, elmaları, buradaki mesela ağaçlar. Buldun mu? Ağaçlar sulanıyor bu şekilde arıklardan. Aa, evet, orada. Evet, suyun çıkan yerini bulduk arkadaşlar.
Anne!
Efendim?
Buna girelim mi?
Oraya giremeyiz de. Şuraya girebilirsiniz. Ayaklarınızı sokabilirsiniz kızlar. İsterseniz ayakkabılarınızı çıkartın. Çoraplarınızı.
Sen de.
Biraz oynayabilirsiniz suyla.
Sen de.
Ben ne?
Sen de.
Ben şu gözünü çekeyim arkadaşlara. Yani suyun çıkan yerine.
Ben de geliyorum.
Gel. Evet arkadaşlar, bu şekilde yerin altından sondaj vurulmuş. Su çıkartılıyor ve bu şekilde efendim.
Düşüyordum.
Tam bir şey yok.
İçine böyle düşüyordum.
Ayakkabılarınızı çıkartın orada. Evet, pandemi günlerinde bence çocukları böyle tarlalara getirmek, bu şekilde hava, doğada çocuklarınızı gezdirebilirsiniz.
Anne. Ben düşeyim.
Yani
Ya.
hem virüs yok. Tamam.
Dur bir iki dakika.
Hem virüs yok buralarda. Temiz hava, bol gıda.
Anne bir iki dakika durduracağım.
Çoraplarını da çıkar.
<laughs>
Annesi çıkardın mı çoraplarını?
Bir tanesini çıkartmışım.
Paçalarınızı da sıvayın. Evet, suyun içine girebilirsiniz bu şekilde.
Sen de gir.
<laughs> Baban girsin. Baban girebilir. <laughs>
Sen de gir.
Evet, gül toplarken çok yorulduk ve çok sıcaktı. Serinleyeceğiz biraz.
Ay.
Biraz <laughs> serinleyeceğiz.
Hadi sen de gir.
Hadi bakalım, tutayım mı elinden Nisa?
Sen düşersin. Hayır hayır.
Baban tutsun.
Baba, babam da düşer bak.
Düşmez düşmez, ne olacak bu kadar sudan, bir şey olmaz. Evet. <laughs> Çok mu soğuk? Tamam işte, serinleyeceksin. Yandın ya. Evet, Fatih Esra'yı da bırak. <laughs> Ne oldu, ne oldu Nisa? <laughs> Eyvah.
Bacağım ıslandı benim.
Bacaklarını şey yapsaydın ya, sıvasaydın ya. Nisa, bu tarafa gel biraz. Gel şuraya çık.
Ayağını uzat ayağına.
Dikkat et.
Şöyle
Çok bu tarafa gelme. Suyun gözüne gelme. Orası çukur çünkü.
baktım yosun mosun varsa gayağa bakalım.
Tamam.
Şu ayağını baktım.
Ha, ben tutayım seni. Serinlediniz mi? Serinledin mi Fatma Esra?
Evet baba.
Çok donuyorsun.
Çok donuyorum.
Gel gel.
Tamam hadi çık artık. Çık.
Ya baba baba düşme.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz serinlediler. Değişiklik oldu. Bu şekilde akıp gidiyor suyumuz.
İçine mi geçeyim?
Neresi sulanıyorsa oraya kadar akıyor ve bahçeler sulanıyor.
Anne elimi tut.
Gel.
Hasta olursunuz diyor.
Dikkatli git. Dikkatli bu ayağın kayıverir bak. Düşersin.
<laughs> Ne oldu? Çok mu soğuk? Evet, dedemiz geldi. Hadi gidiyoruz artık eve.
Evet arkadaşlar, şimdi tomurcuklarımızı toplamıştık. Şimdi onları kahvenin yanında içeceğiz.
Evet, göstereceğiz arkadaşlar. Toplamıştık ya tomurcuklarımızı gül toplarken. Şimdi kahvelerimizi yaptık.
Onları
Sularımıza koyacağız o tomurcukları. Koyar mısınız kızlar?
hangisinden su içeceğiz?
Söyleyeyim mi bu?
Şunlar. Bu mu? Suydu.
Hı hı, evet. Birer tane koyuyoruz bu şekilde.
Ben koydum. Ay,
Evet, diğerlerine de koyun. Bizimkilere de koyun.
Bu ne?
Koy. Evet. Tamam. Evet, kahvelerinizi içecek misiniz?
İçeceğiz. İçeceğiz. Hangisi benim olsun? Şu siyah. Şunlar. Dur ben şunu alayım.
Evet, nefis kahvelerimizi içiyorlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Evet, suyu da içelim mi? Gül kokulu suyumuzu da içelim.
Şimdi bakayım.
Söyleyeyim.
<laughs> Isparta gülü.
Ya!
Güzel mi Fatime Esra kokusu? Bence de çok güzel. Evet. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz.
Böyle koyacağız.
Görüşürüz diyelim mi arkadaşlara?
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz devamını getireceğiz artık. Kahvelerimizi içeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.